Arkadaşlar mesela birlikte
Bekle bekle, ben söyleyebilir miyim? Arkadaşlar ben de buradayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte boş boş yapacağız. Şaka. Bugün sizlerle birlikte cezalı challenge yapıyoruz. Ne güzel ya. Bütün param gidecek.
Adopt Me'de para harcayacağız.
Ve arkadaşlar bakın.
Piggy'de para harcayacağız.
Üstte Robux işaretini göstersene.
Robux <laughs> yani paraları bir daha alamayız.
Yani gelip de para alamayacağız. Tabii o Robux'umuz olursa.
Hadi bakalım. Bunu tek seferde çekmemiz lazım yok. Yoksa
Bütün para gider.
bütün para gidiyor. Bütün para gidiyor.
İlk olarak benden başlasın mı? Hadi benden baş.
Hayır ben.
Hadi oğlum.
Hayır videosu harcayayım ben.
Tamam. Adopt Me'de benim param yok.
Siteye girmeye çalış.
Girmiyor işte, girmiyor.
Girmeye çalış.
Bakalım.
Yeteri kadar girmeye çalış. 6.000 lira harca.
Arkadaşlar 6000 lira mı?
36.000 lirası var. 30.000 lira düşüyor.
O ceketi alsam. Ceket 6000 lira. Boş boşuna işte para harcatırsın bana. Direkt.
Ben sana ne alacağımı biliyorum.
Ama bak, eğer evdeki eşyalarımı aldırırsam bu bana ödül olur.
Şaka, oradaki şeyi al o zaman.
Ceket.
Ceket ama birazcık can veriyor yani. Can veriyor çünkü bizi koruyor.
Sen göreceksin. Ben şeye başlamadan söyleyeyim. Pig var ya, Pig. Pig'deki bütün paranı harca.
Bütün paramı harcattıracak. Harcamayacağım. Aa şaka şaka harcayacağım.
Hayır, harcamak lazım.
Prisoner ol.
Hayır ya, bari yüzde yarısını harca. Yarısını harcasan yeter.
Yani 50 lirasını diyorsun.
Şöyle kaçalım.
Yani 50 lirası. Çünkü ben 150 lira.
Vay! Acaba ben şey mi olsaydım?
Bu rank 15'e geçti ya.
Ben polis olayım. Polis prisoner ol. Ben ne olacağım?
Polis ol.
Yok yok.
Ay ya profesyonel ol, polis olup ben bir helikopter alacağım.
Tamam.
Hadi bakalım, ben de böyle oluyor hep.
Arkadaşlar ya, esnedim. Ya çok korkuyorum.
Niye böyle oluyor? Şu an böyle oluyor.
Bu arada arkadaşlar ben mesela ona bir Piggy'deki bütün paranı harca dedim ya. O bana bunu yaptıramaz. Yani yüzde yarısını harcayacaksın.
Çıkıp bir daha giriyorum. B, B, B diyecektim.
Ona ben kaçışa hazırım.
Şimdi ben sana söyleyeyim.
Mimi sen beni oynattırsana. Benim bir işim çıktı. Bekle.
Tamam. Ben sonra tamam ama merak etme yani.
Benim bir işim çıktı, hemen geliyorum.
Kırmızı. Hadi. Burada oyuncuların da onun yapımcısını tanıdık bayağı tanıdı. Ben niye böyle oluyor bilmiyorum. Hadi bakalım. Dünyada da böyle olursa açılacak demek. Bilmiyorum, bu o kadar bir şey gibi gelmiyor bana. Hayır, elektro değil bu sanki. Değişiyor, değişiyor, değişiyor. Polis. Evet, olduk. Şimdi Dino'ya git. Hem de bir dakika, ben diğer şeyde doğmuşum. Ya burada genellikle kimse doğmuyor.
Geldim.
Ben diğer şeyde doğmuşum.
Arkadaşlar nereye gittin diye sorarsa elimi yıkamaya gittim. Korona olmayalım yani. Evet.
Hayır.
Arkadaşlar siz de bol sabunla bol suyla ellerinizi yıkayın. En az 20 saniye. Bum.
Ya en son helikopterler düşüyordu.
Ya ben kaçıyordum ya.
Evet.
Ben kaçamadım.
Kaçma kaçma, ben seni alacağım. Yoksa ben seni öldürürüm. Şeysen. Ay, polis kameranın yanında. Bekleyelim birkaç. Hadi kalk.
Havaalanına çıkartıyorum.
Of ya. Dur.
Gelmeye gerek kalmadı ben.
Hayır gel gel, ben senin köyüne geri götüreceğim.
Ben giderim.
Hayır. Merak etme. Ben de köyüne beyze geliyorum.
Bak ben giderim.
Sen git köyüne beyze önünde bekleyeceğim. O geldin o giysiyi takmış olacaksın. Bekleyin şurada bekleyelim.
Ama çok kötü para harcayacağım.
Şimdi senin geldiğini göreceğiz.
Zaten tam 36 bin lan 30 bin kalacak.
Senin geldiğini göreceğiz.
Ben şu an öyle bir para harcayacağım ki.
Araştırma. Köprüden sağ salim geçti.
Geçiş yapmaya çalışıyorum da olmuyor.
Hadi bakalım.
Olmuyor.
Kırmızı bir beyze ben geldim.
Şu an yapamam.
Helikopterim var. Her şeyim var.
Arkadaşlar normalde helikopteri yok.
Helikopter yaptı. Helikopter sekti. Dur helikopter. Sekti yani.
Bir dakika.
Adam öldürüyor adam ya. O ne? Ne dedim ben?
Ya öldüm.
Adam öldürüyor adam.
Ben. Beni söylemeyi unuttum.
Adam adam öldürüyor. Adamı adam öldürüyor. Adam adamı öldürüyor. Oha! Oo, çok iyi geçişti. Ben Criminal Base'e geldim.
Tamam sen al. Tamam ben hadi hemen kapının geliyorum. Adamlar beni öldürdü.
Şöyle hemen alıyorum. Zaten benim Robux'um oldu. Neyin
Benim de olacak. İnme aşağı inme.
Bu ne tip ya? Böyle bir tip olamaz.
Wow!
İyi, ben şişko oldum.
Tamam. <laughs> Bekle göreceğiz.
Dappi dappi dappi.
Ne geliyor ona bekle.
Criminal Base'in önündeyim.
Önce bekle. Araba nasıl bir tip oldu merak ediyorsanız like atmayı ve abone olmayı.
Çok saçma ve şişkoyum.
<laughs> Kaç tane kaldı? 30 bin. Harcamış tamam. Ben önceden harcamıştım.
Sen bir kere benim paramı harcadın. Araba skin yapmak için. Gereksiz bir şey aldık ya. Ben sildim. Müzik oldu şimdi. <laughs> Nasıl ama? Bana bir ateş etsene.
Bakayım. Bekle. Peki.
Aa, canını az götürüyor ama hiçbir işe yaramıyor. Güzellik olsun diye yapılmış.
Unicorn.
O zaman bu oyundan çıkalım, başka bir oyuna girelim.
Aa, unicorn koyuyor.
Evet, Piggy'ye giriyoruz.
Hadi bakalım.
Piggy'de bütün paranı harcıyoruz. Yani yarısını harcıyoruz.
Bu da 50 lira harcayacağım.
Hepsini değil. Bak sana bir iyilik yapıyorum. Yarısını.
Ben 50 lira harcayacağım değil mi?
Yok. 150'nin yarısı kaç?
150 lira 50.
Tamam yok.
Belki ben de biraz daha var.
Sana bir güzellik.
Aynen ben de 150.
Sana kaç var?
Ya ben oynarken 150.
150'ye kapa.
Gitti bot alıyor.
Bunu al. <laughs>
Evet.
Bekle bekle. Ben bunu
Bir de onu tıkladım.
İyi bari bir şey aldım.
Yani artık Memo ya keşke şunu söyle, artık Memo Piggy'yi kullanmayacaksın.
Evet söyle.
Ama kullanacağım.
Evet artık memory'yi kullanmayacağım.
Hayır öyle bir şey yok işte. Söyleseydim.
Aa doğru.
Tamam. Şimdi ben söylüyorum. Şimdi Ne diyeceğim? Şey giriyorsun net şeyine.
Niye, ne yapacağım? Ama aynı şeyi tekrar veriyorsun. Ne? Para mı harcayacağım?
Pardon.
Ne? Harcatamazsın.
Değiştirdik. Bekle. Hadi bak iyilik ol.
Ne?
İyilik oluyor sana bu. Şimdi benim profilime gir, benim arkadaşlarıma gir. Onlardan en iğrenç profili seçip o profili yapacaksın.
Ne yapacağım yani?
Yani benim arkadaşlarımda en tipsiz. Mesela şu. Onun tipini yapacaksın.
Hemen bakalım. Ama onun için yapmak istemiyorum. Bu bana ceza.
Ay en iğrenç.
Sonraki şey, bir gün boyunca Mad City'de soygun yapmayacağım. Hatta 2 gün boyunca. 2 gün boyunca soygun. Bu sayede ben yapacağım.
Ben de en iğrenç bu adam. Tamam bu adam. Ben de iğrenç bu adam.
Zaten onu yapacağım.
Onu yapacaksın. Hadi bakalım.
FFBHM nerede ya?
Ve artık sonuna kadar onu oynayacaksın ha.
Ya öyle bir şey yok. Bir günlük oynayalım.
Ay yeni oynayacak.
Sen bende yoksun.
Niye o kadar arkadaş ediniyorsun? Kaç arkadaşın var senin?
Ah, hı hı. Buldum. İnternet sitesi.
Girin arkadaşlar, hadi bakalım. Bitti.
Hı, burada mı?
Hayır, yukarı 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 yukarı.
Böyle.
Şu görüntü.
Bu mu?
Aynen.
Arkadaşlar bakın.
Acaba nasıl bir tip ya? <laughs> Yap yap.
<laughs>
Tam aynısını yap.
Adam şey ya,
Kıyafetini çıkartacak bir yani şişko kare bir adam yok.
şişko olacak.
Bir de şeyinde fare olacak o kadar. Saçı, şapkasını da çıkartacaksın.
Ama ben çıplak olduğum için para beni öldürür.
Şapkanı da çıkartacaksın.
Burada bir şey soracağım. Benim kataloğum nerede?
Avatarına gir, avatar.
Avatar nerede?
İşte şeye gireceksin. Bilmiyor musun?
Aa, burası doğru ya.
Ya hatırlamıyorum. Şimdi ben size gösteriyorum.
Çıkart şunu. Giysin nerede?
Şimdi hemen şeyleri çıkartıyorsun.
Tapi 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 tapi.
Şimdi her şeyi çıkartıp tek pantolonu, saçı ama fareyi takacaksın. Bir de şapkanı çıkartacağım.
Yo, şapkamı çıkarmayacağım.
Hayır, çıkartacaksın öyle ya.
Hayır, ben şapkamı çıkarmayacağım. Bak her şeyi çıkarırım.
Çıkar. Aynı olacak.
Onu çıkarmam.
Tamam. Böyle şeyi çıkar.
Gömlekler. Gömlek değil mi?
Evet.
Hop çıkardım.
Çıkar.
Bitti. Bu kadar.
Şu an, hayır, şu anda sen kare misin?
Bir tane de fare koyacağım, bitti.
Şu anda sen kare misin? R6 değil ama bu adam.
Ne?
R15 bu adam.
Allah'ım. Hay ben R6.
Adamın tam aynısı.
Yok, bunu değiştirmiyor ya.
Şimdi bir de oyuna giriyor, böyle yapıyor ya. Nasıl oldu?
Oldu.
Ona al o fareyi. Giydir.
Fare Robux'tu. Yani neyse.
Evet. Oysa ki alamazdı.
Neyse ki. Bu alamazdım.
Keşke alamasaydı zaten. Bir tane daha ceza geldi.
Ya böyle bir tip olamaz. Şimdi bir oyuna girelim. Arkadaşlar görsün ne tipini.
Şimdi.
Ya bu tipin aynısı oldu arkadaşlar.
Şimdi hayır, bir tane oyuna gireceğiz ama.
Yo.
Evet.
Hayır, gördüler zaten, aynı tipi yaptım.
Hayır ama. Bir ses mi olduğunu tamam bakalım. Neye giysek? Hadi Creator Challenge. Bu arada arkadaşlar ben bu şapkayı falan Creator Challenge'a.
Ya Creator Challenge'a girmeyeceğiz.
Ya neye girelim?
Pizzacı olsun ya.
Bir gir.
Ya arkadaşlar biliyor, bir saat girmekle uğraşmak istemiyorum ben.
Hayır gir ya. Bir bak istiyoruz. Senin tipine bak.
Zaten yanında oturuyorum. Ne bakmak istiyorum ya. Ne yapayım ya?
Hayır bir gir, arkadaşlar görsün bari.
Tamam, Roblox Creator Challenge.
Allah Creator Challenge. Creator Challenge'dan aldım ben bu şapkayı, şeyi.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar şöyle yapmamız gerekebiliyor. Yanlış olsun, doğru olsun veriyor. Yani yanlış olsun, doğru olsun veriyor arkadaşlar.
Yap.
Bekle ben geliyorum.
Bakamazsın ki, görünmüyor.
Neyse girdik.
Ya aynı tip yani.
Tamam hadi.
Hadi bir şey yapma.
Söyle.
Söylüyorum. Ne yapsam acaba? <laughs> Kaç dakika oldu ama?
Hızlı söyle ha.
Oha.
Bu arada aynı şeyi yaptı ama. Aa, aynı oldu da arkadaşlar. Sayfam daha önce iyi. Silendi zaten.
Arkadaşlar diyorum. Mime, şunu yapacaksın. Gelen arkadaşlık isteklerinin hepsini şuradan bir tık da sileceksin. Sil.
Hadi. Siz seçeneğini unutma değil mi?
Hayır hayır. Bak şurada ignore al diyor. Ona bak. Ignore al.
Tamam şöyle gitti.
<laughs> Belki o adam birisi de belki bizim kuzenimizdir. Bilmem.
Ama sen de git. Hayır.
Ben sana arkadaşlık atmadım. <laughs> Çünkü senin arkadaşın.
Tamam. Şimdi.
Bir ceza daha geliyor, evet. Söyle.
Bekleyin bir düşüneyim.
Düşünüyorum.
Şöyle. Hadi.
Ne yapayım?
Adopt Me'ye gir. Adopt Me daha yapacağım para.
Ya benim param yok Adopt Me'de. 28 liram var. Yok yok, param yok.
Tamam. Başka bir şey düşüneyim. Peki de şey peki alır mısın?
Aa.
Gradma.
Ama o geldi. Zaten gerçek ismini biliyorsun. Mimici. Peki de ben sana bir challenge yaptırdım. Bir daha bana o challenge'ı aynısını yaptıramazsın. Ben sana para harcattım ve başka bir pig aldım. Sen de bana aynı pigiyi tekrar aldıramazsın. Yani başka pig aldıramazsın.
Hayır.
Hem 80 liram var. Alamam ki. Bak.
Seni en sevdiğin arkadaşın hangisiyse onu seç.
Sen. <laughs>
Hayır, Roblox'ta.
Evet.
Benden başka sevdiğin en Robux'lu kişi.
Bunun ne tipi ya? Big Buga. Ama ben bunu silmek istemiyorum. Çok güzel gözüküyor.
Tamam silme. Ya başka ceza hadi bakalım.
Başka ceza var. Sen
Tipin.
hayır, tip yaptıramazsın. Ha ha ha.
Ya ama ben yaptırdım. Hayır ben kendi yaptırdığım şeyi yaptırabilirim.
Hayır, yaptıramazsın. Öyle bir şey değil.
Hayır ama videonun başında böyle bir şey sorunu galiba.
O zaman ben direkt söyleyeyim.
Öyle hadi.
Gir oyunlara. Gir oyunlara.
Hangi oyun?
Bildiğin oyunlara gir.
Creator
Şuradan Games'e gir.
Oradaymış.
Şimdi.
En sevdiğin oyun hangisi? Bana söyle.
En sevdiğim oyun What? Murder Mystery, Adopt Me bir de Paintball.
Tamam, onları saymayacağım.
Ya Paintball yapma.
Bak susmazsan Paintball'daki bütün paranı harcayacağım. Tabii ki harcatmayacağım. Şey yapacağım. Şimdi. Biliyorsun ki bu Buildbot'ta hiç sonra gidemiyorsun.
Evet.
O zaman şuna. Robux'un olduğunda Buildbot'ta direkt giriyorsun. <laughs> Bütün Robux'un Buildbot'a harcıyorsun. Yok, o da olmasın.
Hayır hayır.
Tamam, o da olmasın.
Güncellemeler için ben Robux alacağım ama.
Tamam, o da olmasın. Murder Mystery'e gir.
Ne yapacağım ya? 100 lira var ama 600 lira Ya artık girdik dedim yani.
Ya da girme, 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 girme.
Stop your Roblox.
Bu arada Titanic var galiba orada.
Hayır. Hemen gösteriyorum.
Orada değil. Bak başka bir şey çıkmış. Bekle. Şimdi. Adopt Me'yi seviyorsun. Ama ona girme. Aklıma gelmiyor.
Bu arada benim Adopt Me'de param var.
Kaç tane?
190 mı öyle bir şey?
190'ın varsa gir Adopt Me'ye.
Ay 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 niye söyledim?
Bir tane orta boyutta hediye kutusu aç.
Ya 190 lira.
Ya da iki tane küçük kutu aç.
Sen küçük kutu açılır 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 tamam açılır.
O kadar şanslı ki Legendary bile gelebilir. Tabii ben şey istiyorum, en kötüsünü.
Legendary gitti ki.
Legendary hala var. Hala bak.
Tren var.
Var. İşte.
Evet arkadaşlar giriyoruz.
Para harcanıyor.
Şimdi oyundan yükselmeden hemen coşuyor. O puan 214'müş. İki tane şey kutu tamam.
Oo.
Ya bu nasıl bir şey?
İki tane büyük kutu. Öyle kal, öyle kal. Öyle gidecek.
<laughs> Ne yaptın? Aa geçti tamam.
Tamam hadi böyle git.
<laughs> Aa bekle bazı gibi yaptım.
Doğru ya. Keşke onu söyleseydim.
Ya neyse ya para değil sadece söylüyorsun. Peki Robux'um olduğunda?
Ama parayı geri döndüremez. Ne?
Peki Robux'um olduğunda para harcayabilir miyim?
Ay para alabilir miyim?
Para alamazsın.
Alırım. Boltun olduğundan alacağım.
Tamam hadi al. Ben belki 10 milyon alırım.
Gidiyorum açmaya ama şundan açamam yine. Canımı 199. 100 lira sanma.
O da 3-4 tane bunun var. <laughs>
Ay sevdi. Şunu açayım. Gitti gitti. Oo iki tane.
Bir tane daha açabilirim.
Tamam açacağım. Açabildiğim kadar.
Aç.
Ya bütün paramı bitirdin.
Ne çıktı? Zeppelin balonu.
Tüh.
<laughs> Hiçbir şey çıkmadı adıma.
Tüh.
Hatta bir kere Mimi bundan ne yaptı biliyor musunuz? Telefondaydı. Telefonda resmen şey çıkardı. Legendary. Hem de küçük kutudan.
Şu kutudan arkadaşlar en küçük Legendary vardı.
Uçan kaykay çıkardı.
Uçan kaykay.
Legendary çıkardı.
Ben de diyorum ya karakterim ne oldu ya karakter. Ama diye ilerliyor çünkü daha 100'den sonra bir tane baktım. Diana diye bağırdım diye çağırdım. Anlamıyorum.
Sıra sende. Çık oyundan.
Ya ben de mi? Ya ben de. Tamam.
Arkadaşlar bu arada benim bir tane petim var. Yorumlara yazın. En iyi like atan kişiye Adopt Me'ye gireceğim. Petimi atacağım. Petim onu oldu. Fox.
Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Beyaz bir Fox. Bu arada Fox dediğim tilki. Yani tilki vereceğim. Hem de beyaz tilki. Bana özel çıktı.
Arkadaşlar o zaman bugün saat 6 gibi falan şey yapacağız.
Bir yerden bana vermiş. Yok yok yapmayalım.
Bugün saat 6 gibi ben bir çekiliş yapacağım.
Bugün değil. Arkadaşlar bugün ben yorumları okuyorum. Hype da bırakıyorum. Yorumlara yazın. Abi ben istiyorum, abi ben istiyorum, abi ben istiyorum. En fazla like atana ve Instagram'da bir arkadaşını etiketleyene bunu veriyorum. Hadi. Tamam mı?
Hadi verelim.
Bunu veriyorum.
Ben de sizin neyini vereceğim.
Vallahi veririm.
Ben size bisikletimi, sonra şuradakini,
Ya sen de almazlar.
sonra bunların üçünü, sonra şuradaki roketi veririm.
Bu arada arkadaşlar
Bu roket şöyle bir şey.
saat 6'da gelmeyi unutmayın.
Bu roket şöyle bir şey. Şöyle fırlatıyorsunuz, gidiyor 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 gidiyor. Sonra sesi geliyor.
Spiderman oynuyor.
Ay, sesi ben yapın.
Bu arada arkadaşlar saat 6'da bütün yorumları okuyorum.
Size bana vereceğim. Ve geliyor.
Dikkat edin. Aranızdan bir kişiye vereceğim.
Aa.
İsmini de yazsın. İsmini de yazsın. Roblox oynayana isimlerini yazsın. Belki o kişiye veririm.
Bu arada şurada yüzünüzü değiştirme ama sakın siz değiştirmeyin ki biz sizi bilelim. Ve aşağı bir tane daha var. Yarın bana arkadaşlık isteği gönder. Herkesi arkadaş ediyorum. Bunu da kaçırmayı unutmayın.
Hayır şöyle. Bu arada arkadaşlar petimi nasıl vereceğim diye sorarsınız.
Trade ile vereceğiz.
Şöyle bir tane video çekeceğim. Açıklanacak kime vereceğim. Ve o kişi söylediğim saatte Adopt Me'ye girecek.
Ve ağaçlar o şeyi geçtikten sonra bir dahaki video, yani ondan öbürkü videoda şey yapacağız.
Ve ben de ona vereceğim.
Evleri gezeceğiz. En güzel ev yapan bizden Adopt Me'den bir şeyler alacak arkadaşlar.
Yok, öyle bir şey yok. Arkadaşlar en güzel bir gizli geçit yapana da şey vereceğim.
Ben verebilirim.
Ne versem?
Hayır tamam. Şey verelim. Hediye verelim. Hediye kutunu alacağız ama.
400 lira biriktireceğiz ve o en büyük hediye kutusunu vereceğiz. Bakalım ne çıkacak.
Aynen. Evet, sizler için biriktiriyoruz. Size bu büyük kutuyu vereceğiz ve siz açacaksınız aynı zamanda.
Belki Legendary çıkar. Bilemem. Bilemeyiz.
Bilemeyiz. Bakın burada zaten şanslı olan.
Bakın arkadaşlar biliyorsunuz Mimi'ye resmen küçücük kutudan Legendary çıktı. Yani bu büyük kutudan bile her şey beklenir.
Ya ben büyük kutudan bir şey çıkacağını sanmıyorum ama.
Arkadaşlar yarınki
Evet.
videoya değil de 400 liramız olduğunda gittiğimizde bu kutuyu alıp bir saat belirlediğimizde bir YouTube'da bir şey söyleyeceğim ve o kişiye saat dediğim saatte yine gelecek. Aynısı olacak ve gidip Mimi'den bu şeyi alacak. Bitmiştir. O da arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Aynen. Evet, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ama bekle. Hop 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 hop.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hayır ben başka bir şey diyeceğim.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar çekiliş yapabilir miyim? Onu sormam gerekiyor.
Sanıyorum.
Ben yine yok, yaparız.
Ben sanıyorum.
Arkadaşlar o zaman bugün saat 6'da çekilişe bekliyoruz.
Ve biz sizi bu ana bölümde karşılayacağız. O zaman bye.